Arkadaşlar günaydın. Yeni yurdumda, yeni odamda, yeni yatağımda. Üniversite hayatımın üçüncü döneminden herkese merhabalar. Arkadaşlar biliyorsunuz ki odamı değiştirdim ben. İkinci kata indim ve artık güneşi hissedebiliyorum bakın. Böyle susadım. Su da yoktu. Koca bir şişe aldım. Hemen. Bu arada erken kalktım ama uyanamadım tam olarak. <laughs> Böyle açacağım. Şaka yapıyorum. Şaka yapıyorum ya, alındın mı? Burada, bu arada size oda turu yapacağım Berin Menderes'ten. Ee, arkadaşlar şimdi kapanmıyor. Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Ee, bugün e, size okulun ilk gününü çekeceğim. Şimdi okula doğru gidiyoruz. Biliyorsunuz ki artık kampüsün içindeyiz. O yüzden sadece on dakika kala falan yürüsek oluyor da biz birazcık daha erken çıktık. Dedik ki zaten anca yürürüz. <laughs> Sude ile birlikte, Sude ile birlikteyiz.
Tabii ki her zamanki ben.
Ee, şimdi ilk dersimiz psikolojik testler. Zaten bir tane dersimiz var ama e, iki saat mi oluyor?
İki ders işte.
Aynen, iki ders şeklinde ara ara e, ara veriyoruz öyle. Ha, hava çok sıcak. O kadar. Şimdi gidiyoruz. Size şöyle etrafı göstereyim. Gidiyoruz. Ne? Vallahi arkadaşlar dersten çıktık, kuaföre geldik de geldik. Derste hiçbir şey yapmadık. Ee, şöyle ki ders e, on dakika falan hoca nasıl işleneceğini falan anlattı, o kadar. Sonra bizi bıraktı, uygulama falan yapacakmışız. Kulağa gayet eğlenceli geliyor. Ee, şimdi Sude ile Eylül'le buluşacaktık ama Eylül'ün şu an işi var. O yüzden şimdi bir pazara gideceğiz. Pazarda ne yapacağımızı hiç bilmiyorum. Salak işte, böyle insanlar büyüyor. Büyüyor gerçekten, salak salak. Neyse. Bir şey olmaz. Beni çekiyor musun şu an?
Çekiyorum.
Arkadaşlar. <laughs> ee, Suriyeli pazara geldik. Ben çanta aldım. Hemen size çantamı şöyle göstereyim. Param yoktu. Ee, göstermedim mi?
Göstermedim ki. Hayır.
Şöyle bir çanta aldım. Hemen size deniyorum. Ay.
<laughs> Ee, dedik dedik ki Sude ile pazara gelelim, pazar ucuz olur dedik. Ee, şu an pazara geldim ve anksiyete şu an benden korkuyor.
<laughs> Benden korkmuyor. Ben ondan korkuyorum.
Şöyle ki sesim geliyor mu bilmiyorum. Umarım çok dibimden çekmiyorsundur Sude. Çok mu dibimden çekiyor?
<laughs> Bilmiyorum. Hayır, çok dibinden değil.
Şimdi e, pazar gez...
Güneş geliyor ama şu tarafa geç.
Şimdi arkadaşlar pazar geziyoruz. Sude'ye dedim ki pazara gezelim. O da dedi ki senin pazar sevdan olacak bilmiyorum. Ben dedim ki daha ucuz pazarlar var İzmir'de, seni oraya götüreceğim.
Bak pazara geldik arkadaşlar.
yüz, yüz Y T L'ye pantolon vardı. Sude'ye dedim ki al. Almadı. Gelin gelin alın.
Ben dedim ki ben bin yüz T L veriyorum pantolona.
Arkadaşlar yani. Dedi ki, dedi ki arkadaşlar ben de ucuz mal alerji yapıyor dedi. Pişik yapıyor dedi. <laughs>
<laughs> Abartma. Kes, kes bunu. İftira yemin ederim.
Ben de tamam dedim ki olsun dedim, bir şey olmaz dedim.
Yanına bakın.
Ee, bu pazarın adı Salı Pazarı. Ee, yani şu an insanları takmamak gerekiyor gerçekten arkadaşlar.
Allah cezanı vermesin.
Yani kaldı keşke. Şu an kimse bence beni umur, yani umurlarında olduğunu düşünmüyorum. Sadece bakıp geçiyorlardı.
Kızlar açmadan üç sene buyurun. Kızlar var taç. Açma vereyim kızlar.
Yok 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 sağ ol abi.
Ne verem mi diyor?
Sağ ol abi. <laughs> Dünden beri arkadaşlar bakın markete gittik he.
Ne verem dedi?
Kaç mı dedi anlamadım ne dedi.
Ne ver?
Anlamadım yok abi dedim. Dünden beri arkadaşlar bizi tutan bırakmıyor. Geçen dün de Sude'yle markete gittik. Bir tane çocuk dedi ki bir şey indirdiniz mi?
Aa, sen önden yürü.
Sesin gelmiyor ki.
Ha, çok yakından da o yüzden.
Dedi ki dedi ki bir şey indirdiniz mi dedi bir tane uygulama.
Ha.
Ben de dedim ki yok dedim indirmedik istemiyoruz dedim. Neden dedi? Diyorum ki istemiyoruz diyorum. Diyor ki neden dedi? Diyorum ki istemiyoruz. Neyse öyle gidelim. Ben biraz arkadan çektim ben gideyim. <laughs> Tamam sen de gel.
<laughs>
Ya bıktım mı kameraman?
Kapatıyorum.
Vallahi.
<laughs>
Şimdi, şimdi bak şimdi sen kalemle bir şey ne yapacağız biliyor musun? Sizin ev sahibinin numara ismini vereceksiniz buraya. Şimdi geri kalanı o ödeyecek. Buraya bir an geçti.
Arkadaşlar ay. Eylül'ün eline geldik, bir şeyler oldu.
Biraz önce açtım yönetici e, hanım çıktı.
Ne oldu hakkında fikrim yok.
E, bir yere gitmiş. Bak ben yukarıda hallettik. Ben onu görüştüm mü? Şimdi bak siz görüşeceğim bak yönetici diyor.
Tamam.
Arkadaşlar Eylül'ler e, sorun halletmeye çalıştı da.
Şöyle koyuyorum.
Bakın Eylül bize sofra kurmaya çalışıyor.
Ben göster ha.
Gözüküyor musun?
Gözüküyorum, kafam gözüküyor.
Sude. Nisa. Nisa benim YouTube kanalım var biliyor musun?
Gerçekten.
Evet, abone olmak istersen hemen ismini <laughs> söylerim.
Zorla zorla abone yapmaya çalışıyor ya.
İstersen dedim. Şimdi birlikte şey tatlısı deniyoruz arkadaşlar. Neydi?
Bağdat tatlısı, Bursa'ya özgü.
Bağdat. Bağdat tatlısı Bursa'ya özgü.
Ben bal tatlısı anladım.
Şöyle bakın.
Ha, Bağdat.
Görebiliyor musunuz bilmiyorum.
Gösterebiliyorlar. Yiyeceğim artık.
Tamam ye. Ben de senin yarısını alayım.
Ay, Niye benimkini göz dikiyorsun?
Biz belki hepsini yemek istiyorduk.
Yok ben ben hepsini yiyeceğim.
Tamam hayvan bıraktım, al ye onu. Bakın ilk kez deniyoruz.
Yorumlarınızı bekliyoruz.
Hiç beğenmedim.
Ne düşünüyorsun?
Güzel kız.
Güzel değil mi?
Şey gibi.
Şerbetli tatlı işte.
Aynen.
Revani gibi.
Evet.
Evet.
Revani değil.
Revaniye benziyor. Benziyor ama.
Şekerpare gibi.
Lokma diyecek sandım.
Tat olarak benzemiyor ya.
Yani.
Tat olarak beğenmiyor mu?
Ben şey ben şerbet tatlısı
Tat olarak benzemiyor.
Şekli benziyor.
sevmediğim için çok şey yapamadım.
<laughs> Fark ettik onu.
<laughs> Evet, onu fark ettim. O belli oldu biraz.
Yiyor mu?
Neyi? Benimkini de yesene madem yiyeceksin.
Benimki zaten o. Şu mu senin?
Ha diğerini. Evet.
Tamam, ikisini de bitir.
Ha bu benim miydi?
Evet. Onu da yeme. Evet, kampüse giden otobüse bindik arkadaşlar. O kadar tıklım tıklım ki bakın şimdi Sude'ye çektireceğim. Ya şimdi indik. Otobüsten indik. Arkadaşlar ne oldu biliyor musun? Otobüs zaten çok doluydu, tamam mı? Sonra
Geldi işte. Şey
neyse arkadaşlar sonra otobüse bindik, tamam mı? Adam benim kolumdan şöyle tuttu. Bakın. Şu şekilde tuttu. Dedi ki şöyle geç şöyle geç dedi. Alışın artık dedi.
Ben gördüm, ben şahidim Allah'tan.
Şok oldum. Parmağının etkisi kolumdan geçmedi arkadaşlar bir süre. Bak hala var.
Gizem'in etkisi de benim kolumdan geçmedi hala şu an.
Yeminim şok oldum çünkü. Neyse.
Adam şey, kötü bir niyeti yok asla ama
Aynen kötü bir niyeti yok. Sadece para yolcu. <laughs> Bunun için yani. Küçücük bir yer var. Sen, diyor ki abi, ab, abim sen şuraya geç.
ben kanka çok niye böyle çekiyor?
Abim sen şuraya geç. Ee, abim sen şuraya geç. üç dört beş kişi daha alırız diyor. Sonra hmm, öyle işte arkadaşlar.
Arkadaşlar Gizem birilerini gördü. Yolumuzu değiştirdik.
Görmedim arkadaşlar. Zaten kız yurdu var burada. Öyle şimdi yurda geçiyoruz. Neyse arkadaşlar videom buraya kadardı. Böyle bir okul günümdü. Hiçbir gün yapma, hiçbir şey yapmadan. Öyle. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Evet, bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Öpüldüm. Öpüldünüz gerçekten.
Aşağıdan abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın.
Yorum atmayı unutmayınız. Sevgilerle kalın.
Oo.
Allah'a ısmarladık. Allah'a emanet olun.
Görüşürüz.